Arkadaşlar geldiği gün tükenen Didem takımımıza sizler için çok tatlı yeni renkler daha ekledik. Ürünümüz otuz sekizden elli iki bedene kadar mevcuttur. Üst boyumuz yüz yirmi yüz yirmi beş santim, pantolonumuzun beli lastiklidir. yüz santim boyundadır arkadaşlar. Çok güzel bir organik keten krepten üretilmiştir. Kırışma yapmayan, terletme yapmayan bir kumaştır. Ürünümüz toplamda beş renkten oluşmakta. Hemen çok güzel renklerini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle benim üzerimde görmüş olduğunuz indigo rengi, kumaşını da şöyle yakından göstereyim sizlere. Haki, zümrüt, kiremit, kahve ve indigo olmak üzere ürünümüz toplamda beş renkten oluşmaktadır. Kalıplarımız rahattır. Normalde kullandığınız beden neyse onu tercih edebilirsiniz.